Mor rengin yüzyıllar boyunca asaletin, lüksün ve gücün sembolü olduğunu biliyor muydunuz? Peki neden bir renge bu kadar çok anlam yüklenmiş olabilir? Kural basit. Eğer bir şey azsa veya zor elde ediliyorsa o şey kıymetlidir. Mor renk de gerçekten çok zor elde ediliyordu. Birkaç gram mor pigmenti için on binlerce deniz salyangozu gerekliydi. Bu hem uzun hem de maliyetli bir üretim süreciydi. Böylesine çok ama çok değerli bir rengin maliyetini de ancak çok zenginler karşılayabilirdi. Bu yüzden mor renk Roma'da soyluların, rahiplerin ve yargıçların rengiydi. Mesela Roma İmparatorluğu'nda bir dönem halktan birinin mor renk giymesi yasaktı. Yalnızca imparatorlar mor renk toga giyerdi. İmparatoriçelerse mor renkle bezenmiş bir odada doğum yapardı. Hatta burada doğan bebeklere soylulukları kastedilerek morlar içinde doğan ya da erguvanlar içinde doğan diye hitap edilirdi. İstanbul fethedilip Bizans İmparatorluğu yıkılınca morun hakimiyeti de sona erdi. Yine de uzun yıllar boyunca morun üretimi hala çok zor olduğu için zenginler dışında mor renk pek de fazla kullanılamıyordu. Ta ki on dokuzuncu yüzyıla kadar. bin sekiz yüz ellili yıllarda on sekiz yaşındaki bir kimya öğrencisi yanlışlıkla sentetik mor rengini keşfetti. Laboratuvarlarda kolayca üretilebilen mor renk artık yalnızca asilzadelerin değil, halkın da kullanabileceği bir renkti. Asillerin rengi morun tarihi kısaca böyleydi. Anlatacağım bir sonraki rengin hangisi olmasını istersiniz? Yorumlara bekliyorum.